Ben de acı dedi çok sevindi ya. Ben de her acıyı deyim. Ya dedim sen dedim al dedim bunu ye. Üstüne gel dedim beni ye. Ya yerim ben de. Ya geç. Geç. Attı ağzına. Nasıl bari? Yanayım yanayım. Yanayım ha. Yanayım yanayım. Ya öldürdü beni ya. Vallahi öldürdü.
Oh, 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 oh. Rahatınız, keyfiniz yerinde bakıyorum. Afiyettesiniz inşallah. He Mahmut?
He Alpay Efendi. Aa keyfimiz yerinde zoruna mı gitti senin? Ha? Ne istek, ne var, neye geldin? Ya ne var, neye geldin?
Neye mi geldim?
Neye geldin?
Meleğin yaptıklarından hiç yüzünüz kızarmıyor değil mi? Ha? Ha. Umrunuzda değil. Ama benim umurumda. Anladın mı? Onun cezasını ben keseceğim.
Ya ne diyor bu Zeynep? Ya sakin ol. Cezasını kes şimdi. Bana bak. Bana bak adam. Seni var ya, seni var ya şerefsiz. Seni buradan elinden kimse alamaz ha. Sen kimin cezasını kesin ya? Sen kimin cezasını kesin ya? Ya sen bizim canımızı ha buradan aldın götürdün. Geldin bunun hesabını mı sorayım sen burada? Ya bak dur hele ya. Sen bunun hesabını mı sorayım ha? Ya bir git şuradan aşkına yapma. Ya Allah aşkına yapma ya.
Hepiniz ödeyeceksiniz bunun bedelini. Anladın mı? Sadece Melek değil, hepiniz. Siz bu terbiyesizliği görmezden geliyorsunuz. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Duydun mu Mahmut?
Bak senin boynuna ipi bağlarım. Senin yüzüne tükürtürüm abi sokaklarda. İbret alem gezdiririm seni. Senin ibret alem gezdiririm abi sokaklarda.
Ya geç seni.
Ya git şuradan.
Ya uyuma şeytana.
Ya yürü git şuradan.
Ya geç seni Allah aşkına.
Ya yürü git şuradan.
Ya uyuma şeytana ya.
Ya niye yürüyorsun?
İbretlik nedir göstereceğim ben sana.
Ya niye geldin ya?
İbretlik nedir göstereceğim.
Dönün ya. Ya dur Zeynep ya. Ya dur.
Bir şey yapmayacaksın abi.
Ya etmeyeceğim bir şey. Ha bunun bir derdi var.
Tamam.
Bunun bir derdi var.
Tamam bir şey yapmayacaksan gel o zaman.
Niye şaşkın şaşkın bakıyorsun? Cumali Usta. Tanımadın değil mi?
Kimsin bilemedim.
Söyleyeyim. Alpay ben. Meleğin kocası Alpay.
Kocası. Soysuz. Neye geldin buraya?
Neye mi geldim? Şerefimi, haysiyetimi kurtarmaya geldim. Ben Cumali Usta'yı hak, adalet gözeten, çoluğuna, çocuğuna, kalfasına, çırağına bunları öğreten adam derdim. Adam derdim. Delikanlı derdim. Bir Karadağlar değil derdim. Ama yanılmışım.
Kısa kes, aydın havası olsun, ne diyeceksin de.
O yerlere göklere sığdıramadığın Halil denen oğlunun yediği haltlardan haberin var mı senin? Sen de mi susacaksın Cumali Usta? He? Bir şey demeyecek misin?
Melek neden apar topar Antep'e geldi sanıyorsun?
Meleğin adını ağzına alma. Senin dilini kopartırım ha.
Az bir dur, az bir dur Mahmut. Çıkarsın hele ağzındaki bakliyi.
Ben de bugün öğrendim. Halil'le yarım kalan hikayelerini tamamlamak içinmiş. Üstelik çocuklarımı da buna alet etti. Utanmadan. Benim ailem de aldı Cumali Usta. Anladın mı? Ben de diyorum bu kadın beni neden böyle apar topar boşadı? Ha? Halil içinmiş, Halil.
Sen benim bacıma iftira atıyorsun ha. Sen benim bacıma iftira atıyorsun ha. Seni keserim ha. Seni keserim ha. Senin dilini kopartırım burada ha. Senin dilini kopartırım.
Bugün gittim kendi gözlerimle gördüm. Halil'le Melek locada el ele, diz dizeydiler.